Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün de sizlerle beraber yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft hilelerini nasıl indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak ben yapayım. Ve arkadaşlar, buradan şuradaki indir butonuna bir kere basıyorum ben. Buradan butonu tiki yapıp aşağıdan mavi butona bir kere basıyorum. Ve arkadaşlar, oyunumuz indiriliyor. Oyunumuz indiriliyor. Ben tekrar videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz indiriliyor arkadaşlar. Bu arada şöyle bir bildirimde de bulunuyorum. Hemen YouTube'umuza girelim. Arkadaşlar, ben şu anda kanalımda şu anda iki tane video var ve ben şu videoma dedim ki eğer bu videoya 5 like gelirse,
Teşekkür ediyorum. Siz de abone olmayı, kanal
dedik ki bu videoya 5 like gelirse bir sonraki videoyu çekeceğiz. Ve bu videoya gördüğünüz gibi 5 like değil, tam tamına 2 like geldi. Ama ben sizi tekrar kırmıyorum. Bu videoya demiştim 5 like gelsin. Ve ben videoyu çekerken 4 like gelmişti. Ve bir kişi de like atmış ve 5 like'ımız olmuştu arkadaşlar. Bu arada abone sayımız da 4'e çıktı. Abone olan kişilere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi videomuza tekrar geçelim. Arkadaşlar, ben yukarıdan buna bir kere basıyorum. Ve arkadaşlar, yükle butonuna bir kere basıyorum. Sağ altta. Arkadaşlar, eğer bu videoya 2 like gelirse, ben 5 like demiştim, 5 like çok oldu. İlk videomda YouTube'a bu biliyorsunuz, bu benim YouTube'da 3. videom. Ve ben bir videoda 2 like istiyorum arkadaşlar. Sadece 2 like, 2 like geldiği an, 2 like geldiği anda Brawl Stars nasıl hileli indirilir adlı videoyu da yayınlayacağım arkadaşlar. 2 like istiyorum sadece. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sağ alttan da bildirimler sağ alttan kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu açalım.
Arkadaşlar bu arada yanımda YouTuber olan Görkem Yıldız var. Onun da kanalın açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. Onun kanalında abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Ve buradan oynaya bir kere basıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar o Görkem'in Yıldız'ın kanalını da aşağıya açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Kardeşimizin iki kanalı var. İki kanalına da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hileli. Oluştura basıyorum. Arkadaşlar oyunumuz yükleniyor. Arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hileli bir oyun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hileli. Hani blok sınırı yok. Şimdi ben oyundan çıkıyorum. Ve arkadaşlar videomuz böyleydi. Dediğim gibi eğer bu video 2 like geçerse Brawl Stars nasıl hileli bir şekilde indirebileceğinizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sadece 2 like. Bu videoya 2 like gelirse geldiği saniye direkt videoyu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoma kanalıma abone olup aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada oyunun linkini de arkadaşlar açıklamalar kısmında bırakacağım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize bay bay.